Dayak cennetten çıkmış. Şahin, ilkokul birinci sınıfı önceki oturdukları mahallenin ilkokulunda okuduktan sonra ikinci sınıfın başında yeni taşındıkları mahallenin ilkokuluna nakil olmuştu. Şahin sınıf kurallarına uymamakta, sınıfta arkadaşlarıyla sık sık kavga etmekteydi. Şahin'in öğretmeni olan Yahya öğretmen, Şahin ile sınıfa gelen ve özel olarak konuşsa da istenilen sonucu alamamıştı. Şahin'in durumunu görüşmek üzere annesini okula davet etti. Şahin'in annesi Naciye Hanım, elinde kocaman bir sopa ile okula geldi. Yahya öğretmen elindeki sopa ile gelen Naciye Hanım'ı görünce tedirgin oldu. Naciye Hanım, elinizdeki bu sopayla beni dövmeye mi geldiniz? Olur mu öğretmenim? Öğretmene sopa değil, el bile kalkmaz. Bu sopayı niye getirdiniz o zaman? Ben bu sopayı oğlum Şahin'i dövesiniz diye getirdim. Bu sopanın aynısından evde de var. Şahin ne zaman yaramazlık yaparsa ben onu bu sopayla dövüyorum. Şahin'in sopadan anlar. Başka bir şey anlamaz. Sen de boşuna ona laf anlatacağım diye kendini yorma. Ne zaman yaramazlık yaptı, bu sopayla döv onu. Atalarımız ne demiş? Ne demiş? Dayak cennetten çıkmış. Naciye Hanım, dayak iyi bir şey olsaydı cennette dururdu. Cennetten çıktığına göre iyi bir şey değil de, değildir demek ki. Hocam, sen beni dinle. Benden sana izin. Bu sopayı bir kenarda sakla. Şahin ne zaman haylazlık yaparsa bununla döv, olur mu? Çocukların disiplin sorunlarını çözümünde dayak çözüm müdür? Bu çocuklar, çocuklar kendi sorunlarını öncelikle kendileri mi çözmelidir? Aileler hangi durumlarda devreye girmelidir? Yoksa vaktinde atılan bir tokat ileride alnına sürülecek kara bir lekeden iyi midir? Bütün bunları düşünelim.